Henry the Aviator, Aus.
1 numara, bu atın son yarışlarda gösterdiği performans oldukça etkileyici. Kuzey Avustralya'da sağlam bir geçmişe sahip ve jokeyinin de deneyimi ile güçlü bir yarış çıkarması bekleniyor.
Success Play, Aus.
2 numara, son zamanlarda kazandığı dereceler, bu yarışta potansiyel bir kazanım için umut verici. Antrenörü ile iyi bir uyum içerisindeler.
Golden Door, Aus.
4 numara, bu at, geçtiğimiz yarışlarda güvenilir bir performans sergiledi. Yüksek handikapı sebebiyle dikkat çekiyor ve bu yarışta sürpriz yapabilir. So Lucky, House, 4 numara, son 6 koşusunda sürdürülebilir bir performans sergileyen bu at, özellikle ilk iki derecesiyle dikkat çekiyor. Koşu pistinde gösterdiği hız, kazanma şansını artırıyor.
Don't Wait for Luck, Aus.
5 numara, son zamanlardaki performansı oldukça yüksek. İlk iki koşusunda birincilik elde etmiş olması, bu yarışta da iddialı olabileceğini gösteriyor.
Canny Rock, Aus.
2 numara, son koşularındaki hızlı çıkışları ve üst sıralardaki dereceleri ile dikkat çekiyor. Form durumu ve jokeyinin deneyimi, onun da kazanma şansını artırıyor.
Play That Funky Music, Aus.
4 numara, son yarışlarda aldığı birinciliklerle formda bir performans sergiliyor. Pist koşusundaki deneyimi avantaj sağlayabilir. Petula, Aus, 3 numara, son 6 yarışında tutarlı bir şekilde iyi dereceler elde etti. Hızlı başlangıç yapabilirse şansını artırabilir. Capre Omna, Aus, 5 numara, önceki yarışlarından elde ettiği ikincilikler ona avantaj sağlıyor. Yarışın başında iyi bir pozisyon alırsa zafere ulaşabilir.
Watch Me Rock, Aus.
5 numara, son yarışlardaki tutarlılığı ve üst düzey performansı, bu atın kazanma potansiyelini artırıyor. Üst üste aldığı iyi dereceler, bu koşuya yeterince hazır olduğunu gösteriyor.
Bruce Almighty, Aus.
1 numara, deneyimli bir at olması, özellikle yarışın kritik anlarında avantaj sağlayabilir. Son yarışlarındaki güçlü sonuçları, iyi bir performans beklemesine neden oluyor. Ron's Final Flutter, House, 3 numara, son 6 yarışında düzenli olarak iyi dereceler elde eden bu at, güçlü bir performans sergileyerek dikkat çekiyor.
Summer's Legacy, Aus.
5 numara, önceki yarışlardaki tutarlılığı ve hızlı çıkışları ile bu at, kazanma potansiyeli yüksek bir yarışçı. Twilight Tale, House, 7 numara, son dönem performansıyla öne çıkan bu at, hızı ve dayanıklılığıyla dikkatleri üzerine çekiyor.
All Grunt, Aus.
1 numara, bu atın son 6 performansı oldukça etkileyici. Dereceleri istikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alıyor. Bu da onu yarışta güçlü bir rakip haline getiriyor.
Later Alligator, Aus.
5 numara, son 6 yarışında en az birincilik elde etmesi. Bu atın potansiyelini gösteriyor. Hızlı başlangıç yapma yeteneği, onun avantajlarından biri.
With Discretion, Aus.
6 numara, yarışlardaki değişken dereceleri, bu atın potansiyelini sorgulatabilir. Ancak belirli bir gününde etkili olabilir.
Filthy Habits, Aus.
1 numara, son yarışlarda gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve son 6 derecesi oldukça sağlam.
Material Witness, Aus.
2 numara, tecrübeli bir yarışçı olarak, önceki performanslarıyla bu yarışta iyi bir şansı var.
Premium Girl, Aus.
8 numara, son yarışlarda aldığı dereceler, bu seferki koşuda başarılı olabileceğinin bir göstergesi.
Here for Checks, Aus.
5 numara, son koşularındaki performansı, bu yarışta da umut verici bir tablo çiziyor.